Bizim için en değerli, en hassas, saf ödül, iletişim ödülü.
Hem dokunulmazlığı verdik hem üzerine dün çok güzel bir yemek ödülünü kaybettik. İki ödül yeter gönüllülere. Şimdi yine biz kazanmaya devam edelim.
İletişim oyunu. Ve büyük mücadele var. Her sayı çok önemli. İkisi de çok hızlı.
Burada kimse kimsenin üstü değil kardeşim. Ben hep onu alacağım yarışımda. Görün bak.
Arda'nın bir şey kırmamasını diliyoruz şu anda. Dominik'te bir eleme konseyi. 10 yıldan fazladır Survivor sunuyorum. Bu bir ilk. Survivor'da ilk kez yaşıyoruz. İnanın şaşkınım.